Our lives.
Türkiye'de şu ana kadar yaklaşık 176 bin kişinin izlediği Görevimiz Tehlike Ölümcül Hesaplaşma serisinin ikinci filminin bir bölümü İstanbul'da çekilecekti. Geçtiğimiz pazar günü filmin yönetmeni Christopher McQuarrie kalabalık bir ekiple birlikte çekim mekanı arayışı için Tarihi Yarımada'da incelemeler yaptı. Christopher McQuarrie'nin kalabalık bir ekiple inceleme yaptığı mekanlardan birisi de Kapalıçarşı'ydı. Ünlü yönetmen incelemelerin ardından Kapalıçarşı'nın çekim için uygun olduğuna karar verdi ama iki gün sonra bu kararından vazgeçti. Ünlü yönetmenin çekimleri iptal etmesinin sebebi ise oldukça ilginç. İptal sebebi olarak Christopher McQuarrie'nin yaptığı gizlilik sözleşmesinin ihlal edilmesi gösteriliyor. Kapalıçarşı pazar günü kapalıydı. İncelemeler için özel olarak ekibe açıldı. Çarşı yönetiminin belirlediği birkaç kişi de ünlü yönetmen ve ekibine gizlilik sözleşmesi çerçevesinde eşlik etti. Ne var ki pazartesi günü bir dükkana ait güvenlik kamerası kamera kayıtları sosyal medyaya sızdı. Bunun üzerine ünlü yönetmenin İstanbul çekimlerini iptal ettiği iddia edildi.
Me and my own.